Dünya basın tarihinde örneği var mıdır bilmem. Türkiye'de yok. Hafta başında hapishane hücresindeki bir gazeteci aynı hapishanenin bir başka hücresindeki bir cumhurbaşkanı adayıyla röportaj yaptı ve yayınladı. Bu cümle bile ülkede basının ve siyasetin nasıl bir kuşatma altında olduğunu anlatmaya yeter. Türkiye'de hapishane edebiyatı diye bir tür var ama Fatih Altaylı cezaevine girdiğinden beri basına da yeni bir tür kazandırdı. Hapishane gazeteciliği. Bir yayında Osmanlı Sarayı'nda boğularak öldürülen padişahlardan söz etmesi Erdoğan'a tehdit sayılmıştı. Fatih Altaylı tutuklandığı günden itibaren Silivri'deki hücresini ofise çevirdi. Günlük yaşadıklarını, ziyaretçilerinden aldığı kulis bilgilerini avukatları aracılığıyla YouTube kanalına gö- göndermeye başladı. Bu yazılar her zaman oturduğu boş koltuğun görüntüsü üzerine seslendirildi. Programın adı Fatih Altaylı Yorumluyor idi. Fatih Altaylı Yorumlayamıyor diye değiştirildi. İlk yayında boş koltuk on iki saatte bir milyonu aşkın izleyiciye ulaşarak rekor kırdı. Total izleyici iktidarın propaganda kanallarının toplamından da fazlaydı. Ardından Altaylı'nın YouTube kanalına dayanışma amacıyla konuklar gelmeye başladı. Bu yayınlar da yüz binlere ulaştı. E tabi iktidar rahatsız olmaya başlamıştı. Hemen YouTube kanalına erişim engeli kararı alındı. Gerekçe milli güvenlik ve kamu düzeninin korunmasıydı. Koca ülkenin milli güvenliği bir yazıyla sarsılabilecek kadar zayıflamıştı demek. YouTube mahkemenin erişim yasağı kararını henüz uygulamadı. Fatih Altaylı da hapishane gazeteciliğinde çıta yükselterek komşu hücredeki Cumhurbaşkanı adayı İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla yazılı bir röportaj yaptı. İktidarın buna cevabı Altaylı hakkında yanıltıcı bilgi yayma iddiasıyla yeni bir soruşturma açılması oldu. Silivri cezaevi içinde barındırdığı siyasetçisi, yerel yöneticisi, hukukçusu, gazetecisi, akademisyeni, sanatçısıyla Türkiye'nin eğitim düzeyi en yüksek kampüsüne, bir kapalı üniversiteye dönüştü. Artık söylediğinizden ötürü polisin sabahın köründe kapıyı çalma tehlikesi kalmadığından olsa gerek, içerisi dışarısından daha çok ses veriyor. Eh, bu da iktidara ders olsun.